Merhaba, bilgisayar programcılığı birinci sınıftan Kayra Keskin. Bugün Selma hocamızın verdiği hard şart ödevi hakkında yaptığım şemayı göstereceğim ve kodları yazacağım. İlk öncelikle Visual Studio'ya giriyoruz. Bizden istenen 1 ile 1000 arasındaki rastgele sayıların hard şart sayısı olup olmadığını öğrenmek. İlk olarak class oluşturuyoruz. Class program diye bir class oluşturalım. Ondan sonra klasik static void yazıyorum. Teknik. Pardon, bunun arasında parantez olması lazım. Şimdi bunun arasına 3 tane değişken tanımlayacağız. Birisi sayı değişkeni, diğeri toplama, diğeri de sonuç. Pardon, rastgele sayı, değer ve basamak toplamını değerlerini tanımlayacağız. Int ile. İlki S olsun. Sayının S'si, diğeri toplamanın T'si ve P. Bunları tanımladık. Şimdi P'ye 0 değerini vereceğiz. Basamak toplamını sıfırdan başlatması için. Şimdi bize rastgele bir sayı verebilmesi için random rnd eşittir new random yazacağız. Şöyle. Bunun da altına 1 ile 1000 arasında bir sayı oluşturması için S sayının S'si eşittir. Pardon, olmadı. S eşittir. Nokta next yazacağız. Burada 1 ile 1000 arasında olacak ve kapayacağız. Şu an S'yi anlamadı sanırım. S tam orada değişkeni tanımladık ama burada almadı onu. Daha parantezi kapamadığımız için, ha pardon, parantezi fark etmedim. Şimdi bunun arasını yazmaya devam edeceğiz. Kodu kapatmışız yanlışlıkla. Şimdi buraya üretilen sayıyı yazacağız hani ekran yazması için. 1 ile 1000 arasında sayı vereceğini yazdık. Şimdi görebilmemiz için bunu console write line yazacağız.
Bunun arasına da tırnak içinde üretilen sayı yazalım. Şimdi sayının geçici değişkene vereceğiz. Sayı geçici değişken vereceğiz. T eşittir S diyeceğiz. Sonra while. While ne için? Sayının tüm basamakları bitene kadar döngüyü çalıştırması için while döngü kodu. T büyüktür 0. Kapattık. Sonra 6 bir parantez daha açacağız. Şimdi son basamağı toplama ekleyeceğiz. Harşart sayısını bilmek, şey yapmak için, öğrenmek için bunu tanımlıyoruz kodda. P artı T bölü 10. Tamam. Şimdi T eşittir T slash 10. Bu da sayıyı bir basamak küçültmek için. Harşar sayısını bulmanın formülü yani bu. Şimdi aşağı inip bir parantez, pardon, şimdi if yazacağız. Eğer S bölü P eşittir 0, sayının toplamına bölünüp bölünmediğini şey yapmak için yazdım bunu. Konsola eğer bölünüyorsa write line, pardon, eğer bölünüyorsa bu sayı harşart sayıdır. Eğer olmuyorsa da else, yani eğer olmuyorsa da, pardon, console write line tekrar bu sayı harşart sayı değildir yazdık, kapattık, iki nokta üst üste koyduk. Burayı kapattık, burayı kapattık. Çalıştırmayı deneyelim. Verdi, harşar sayı değildir diyor. Tamam ama hata var diyor.
Tamam, burayı kapattık. Yani kod şu an çalışıyor ama hata veriyor. Bunların arasında bir bağlantı sıkıntısı var. Yok. Burayı kapatsam bir şey değil. Şöyle. Ha. Tamam, başka else birdeyim, başlatamaz. Tamam, if sp eşittir 0, tamam. Bölünüp bölünmedi. Console write line kapattık burada. Yani kod şu an çalışıyor. 331 verdi. Harşar sayı değildir diyor. 553 verdi. Harşar sayı değildir diyor. 856 verdi, değildir diyor. Tamam. Program. Bunu böyle yazsak. Main. Burada bir sıkıntı yok. Açtık. Değişkenleri tanımladık. P'ye 0 verdik. Sıfırlama aşaması için. Random r'ne new random dedik. Bunda da bir sıkıntı yok. S tanımlayıp next 1 ile 1000 arası, tamam, bunda bir sıkıntı yok. Console write line üretilen sayı, tamam. 11. Yani kod şu an çalışıyor. 839 harşar sayı değildir. Harşar sayı.
Harşar sayı 252. Tamam, bir sıkıntı yok ki bu kodda bir hata verdi ama çalışıyor sonuç olarak. Şimdi şemayı göstereceğim. Bizden istenen harşar sayısını bulup yani 1 ile 1000 arasındaki sayıların rastgele ekrana verip harşar sayısının olup olmadığını öğrenmek. Başlayla başlıyoruz. S, T ve P değişkenlerini tanımlıyoruz int'le. Sonra S eşittir sayı, yani S sayı komutu olduğunu anlatmak için 1 ile 1000 arasında. Eğer evetse P harfi toplamı 10'a bölüp T ile T'yi eşitleyip bir daha 10'a bölüp bu yola devam ettirmek. Zaten T sıfıra eşitse direkt devam ediyoruz. Eğer sıfırdan büyükse T, yani bölüm kalan pardon kalan sıfırdan büyükse bu yola devam edecek. Eğer bir sıkıntı yoksa, küçük ya da büyük eşitse devam edecek. Sonra S bölü T eşit eşit 0. Evetse sayı harşar sayısı harşar sayısıdır. Değilse de harşar sayısı değildir deyip bitiriyoruz. Bu kadar. Kodda normalde yazdığım zaman çalışmıştı, bir sıkıntı yoktu herhangi. Şu an yani hata verdi ama çalışıyor. Bir sıkıntısı yok yani. 890 harşar sayı değildir yani, bu kadar. Teşekkür ederim.